Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kostüm şeyini yapacağız. Yani enderlikleri yanlış olan kostümleri sizlerle birlikte belirleyeceğiz. Gerçekten çok mutluyum. Arkadaşlar 87 aboneyiz. Gerçekten harikayız arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Kulübümüz biraz kötü ama bir şey olmaz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk baştan başlıyorum. Şimdi Mr. Beast. Ajan Mr. Beast. Bu bana göre arkadaşlar bu gerçek anlamda da ender bir kostüm olabilir arkadaşlar. Şimdi Akıncı Boğa'ya geçelim. Akıncı bu arkadaşlar biraz geçebilir. Çünkü hepsini yapacağız arkadaşlar. Galamortis arkadaşlar süper ender ve desansızlara girebilme bir şansı var. Şimdi Kara Şövalye şeye baktığımızda ise arkadaşlar bu harika bir kostüm olduğundan arkadaşlar bu süper ender bir kostüm olma şansı vardır arkadaşlar. Şimdi neye bakalım? Şu an son olarak da arkadaşlar şöyle bir kostümü göstereceğim. Bu kostüm bence süper ender olabilir. Yapışkan not kağıt gerçekten harika bir kostüm. Şimdi süper enderlere geçmiş olarak bulunuyoruz. Arkadaşlar şimdi ise şöyle benim şöyle yapacağım. Arkadaşlar bu kostüm arkadaşlar bana göre tam tamına gizemli, gizemli olabilecek bir kostümlerden biridir arkadaşlar. Harika bir beat. Yani arkadaşlar şu an süper ender kostüm alacaksınız, en mantıklısı şu an bu. Ve dedektif zaten dedektif grev arkadaşlar şu an Supercell tarafından yani arkadaşlar bu desans bir kostüm olabilir. Yani arkadaşlar kesinlikle bunu alabilirsiniz. Çünkü en iyi zaten arkadaşlar bu Süper Ender'di, öbür kostüm Ender'di de arkadaşlar sonu bu dedektif işte. Güzel bir kostüm yani, alabilirsiniz Süper Ender arıyorsanız. Ve köpek balığı Leon arkadaşlar zaten almazsanız kendinize artık NPC deyin yani. Arkadaşlar en iyi kostümlerden biridir Süper Ender olarak. Şimdi öbür kostümümüze geçelim arkadaşlar. Ve tabii ki de bu kostüm bende de bulunuyor arkadaşlar. Bu kostüm en iyi kostümlerden biridir. Bu destansı bir kostüm olabilir. Ve arkadaşlar zaten bunu bildiğimiz gibi arkadaşlar siyah beyaz müfettiş Grey. Yani arkadaşlar bu Ender'de Supercell bunu Süper Ender'e taşıdı. Ve arkadaşlar iki tane kaldı son. Ve arkadaşlar yakışıklı Colt. Yakışıklı Colt bende de var arkadaşlar. Colt'un hem altın şeyleri falan, yani arkadaşlar bu kostüm tam tamına desans olabilecek bir kostümdür. Ve arkadaşlar tabii ki bu kostümü bilmiyorsunuz, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu kostüm desanslıydı, Süper Ender'e çekildi Süper Ender şey olarak. Ve Zombi Bibi. Zombi Bibi arkadaşlar en iyi kostümlerden biridir, almayı unutmayın. Şimdi desanslara geçiyoruz. Arkadaşlar bu Brawl Pass kostümü yani şey değil. Arkadaşlar bu. Bu arada arkadaşlar bende beyazı da var. Ama arkadaşlar bu bence enderliği doğrudu. Yani doğru arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bu kostüm aşamalıdan çıkarttım ben bu kostümü. Arkadaşlar bu kostüm tam tamına gizemli olabilecek bir kostümlerden biridir. Şimdi ve arkadaşlar bal kabağı, bal kabağı arkadaşlar ya en iyi kostümdür ya.
En iyi kostümdür arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü yapımı falan çok iyi. Arkadaşlar bir dakika hemen. Arkadaşlar hemen geldim arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar dur şöyle durdurayım ben. Arkadaşlar bu kostüm de çok güzeldir. Bu kostüm gizemli olabilecek bir kostümdür. Arkadaşlar Beyaz Byron, Beyaz Byron arkadaşlar en iyi kostümlerden biridir. Bu efsanevi yok. Gizemli bir kostüm olabilir. Ve arkadaşlar bence şu an en iyisi olan arkadaşlar şu kostüm arkadaşlar şu an Crow'un en iyi kostümlerden biridir. Bence arkadaşlar bu kostümde gizemli olabilme bir şansı vardır. Ve arkadaşlar şu bu gördüğümüz kötü gene yani kötü cin arkadaşlar bu kostüm tam tamına bence gizemli olabilecek bir durumu yok. Yani Supercell bunu aslında Süper Ender bir kostüm yapabilir. Çünkü çok da zaten kostüme dahil olanların pek yok yani arkadaşlar. Yani kötü bir kostüm gibi değil. Arkadaşlar bence şöyle en iyi kostümlerden biri Odun Cordelius'tur. Cordelius bende yok ama arkadaşlar arkadaşımda vardır. Yaman arkadaşımda vardır. Ve arkadaşlar son olarak da bu bence arkadaşlar bu kostüm tam tamına öyle bir güzel bir kostüm ki arkadaşlar. Kostümlerin en iyisi diyebilirim size arkadaşlar. Son olarak da şöyle bir şey diyeceğim ben size. Serseri Mortis arkadaşlar en iyi alabilecek şu an destansı kostümdür. Bu da gizemli bir kostüm olabilme şansı vardır. Arkadaşlar şimdi bu kostüm bence enderliği yanlış olan bir kostümlerden biridir arkadaşlar. Bu kostüm şey olmalıdır ya. Bu kostüm arkadaşlar desanslı bir kostüm olmalıdır benim fikrim. Ve Hırsız Edgar arkadaşlar, Hırsız Edgar zaten gizemli bir kostüm olduğu için bence dahil olanlar güzel yani. Bu da gizemli de kalabilir. Ve Fang Guardian. Fang Guardian arkadaşlar şu an en iyi kostümlerden biridir. Kostümün arkadaşlar çok özellikleri var yani mükemmel bir kostümdür. Arkadaşlar zaten bu kostüm bize ücretsiz verilmişti ama bu kostüm bence destansı, tam destansı olabilecek bir kostümlerden biri olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ve arkadaşlar şimdi Siirt sunucu Byron arkadaşlar bu kostümü de alabilirsiniz ama bence bunun enderliği destansı olmalı benim fikrim arkadaşlar. Şimdi bir de Mecha Godzilla var. Mecha Godzilla Nita arkadaşlar. Bu kostüm arkadaşlar tam da yerine oturmuş ve zaten bu kostüm arkadaşlar gizemli olabilir miydi? Tabii arkadaşlar bunu Mecha Godzilla Nita yani efsanevi bir kostüm olabilir yani yapabilirlerdi. Şimdi efsaneviye geldiğimizde arkadaşlar şu an en iyi kostümlerden biri arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Arkadaşlar bu ara şöyle bir yeni bir kostümümüz geldi. Bir dakika ona bakacağız. Arkadaşlar bu en iyi efsanevilerden yani bu kostüm şu an en iyi efsanevilerden biridir arkadaşlar. Ve arkadaşlar Robo Dynamike. Tabii arkadaşlar Robo Dynamike en sonunda gelen bir efsanevi kostümdür arkadaşlar. İlk efsanevi kostüm o değil de ikinci, üçüncü falandır arkadaşlar.
Ve Thor gibi arkadaşlar öyle bir güzel kostüm ki bunu alın. Eğer arkadaşlar Mortis'e de proysanız arkadaşlar Mortis'i de alabilirsiniz. Mortis de harika bir kostümdür. Arkadaşlar Mecha Colt'u da alabilirsiniz. Mecha Colt da güzel bir kostümdür. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak da en iyi kostümlerden biri ise arkadaşlar ikinci olarak Anka Crow'u çok kişi alıyor. Lazali, YBJ hepsi alıyor arkadaşlar. Şimdi Fildini işi arkadaşlar, tabi bu arkadaşlar en sonuncuda da gelebilir. Aynı Dynamike'in Mac Dynamike'a gelebilir. Ve arkadaşlar birinci olan kostümümüz zaten belli olmuştur arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen video durduruyorum. Arkadaşlar şimdi geldim arkadaşlar. Hemen bir kardeşim geldi de odayı bastı direkt. Arkadaşlar birinci olan en iyi kostümlerden biri bugün gelen zaten biliyorsunuzdur. Virüs Charlie. Virüs arkadaşlar şöyle izleyin. Arkadaşlar şu an en iyi kostümlerden biri arkadaşlar. Ama arkadaşlar böyle bir sıkıntısı var ki arkadaşlar çok güzel bir kostüm efektleri çok var. O kadar efektleri var ki yani mükemmel arkadaşlar. Şu an efsanevi alacaksınız bir kostüm arkadaşlar. En iyi kostümlerden biri olarak biliniyor. Ve arkadaşlar bu kostüm bugün geldi arkadaşlar. 17 Haziran'da geldi. Arkadaşlar virüs sadece ismi çok kötü bence diyenlerimiz var. Virüs Charlie arkadaşlar zaten virüs her yerde biliniyor. Yani arkadaşlar ismi o kadar kolay yapılmış ki yani bakın. Arkadaşlar Mecha Cortis. Mecha'larda başlayan hepsi bir artık. Şu an arkadaşlar sadece ismi biraz kötü ama şu an en iyi kostümlerden biri oldu gerçekten. Herkes almaya başladı arkadaşlar. Gerçekten kostümlere baktık. Arkadaşlar dünya birinciliklerinde de şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Dünya birinciliklerine baktığımızda şu an biliyorsunuz ki Fecan Şeli vardı. Niye bu olmuyor lan? Niye olmuyor? Bilgisayar çalış. Alo. Arkadaşlar şu an bilgisayarım biraz dondu galiba. Bir dakika dur arkadaşlar. Hemen arkadaşlar yapalım, hemen bakacağız. Arkadaşlar şu an Türkiye Türk kişi varmış. Ve Türk kişi tam tamına arkadaşlar birinci olmuş arkadaşlar. Yani şu an dünyadaki en iyi, biz şu an Brawl Stars'ta en çok bol olanlardan biri biz yani Türkiye. Harikayız arkadaşlar. Gerçekten sizi çok seviyorum. Kanalımız bu kadar bir olsun videomuz. Arkadaşlar amin 100 abone oluruz. 100 abone olmayı çok istiyorum arkadaşlar. Sizinle arkadaşlar hayatımdaki şeyleri anlatacağım. Yani arkadaşlar çoğu şeyi anlatacağım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Amin 100 abone olmuş. Sizi çok seviyorum.